Sizi de buraya üye yapalım bence.
Daha önceden de niyetlenmiştim ama yani oyun oynayabilecek fırsatım olmuyor.
Heh. Ben illa fırsat yaratıyorum. Nefes arası oluyor.
Sizin adınıza sevindim.
Evet, Banu bu konuda çok hassas davranıyor.
E bazen bunun bir bedeli oluyor. Nişanlınız okulu birincilikle bitirirken sizinki bir yıl uzayabiliyor.
Ha.
Aceleniz yok nasılsa.
Bence de.
Altı Demir.
Şu resme bak. Ne kadar çabuk değişti. Dün neydi, bugün ne oldu?
Güney uyum sağlamak için çok çalışıyor baksana. Tatil gün demeden işinin başında. Şekip Bey'in oğlunu yakın markacına almış.
Aynını babama da yapardı. Bir dakika ayrılmazdı.
Ee, hedefine kilitlenmiş durumda. Makara konusunda pürüz istemiyor. Şekip Bey bizim için kuzeyden yana ama oğlu güneyden yana.
Adamlar akıllı. İki kardeşin rekabeti onlara yarayacak.
Piyasayı da iki rakip kardeşi ellerinde tutacaklar.
Aynen. Bu sayede başka rakip de olmayacak.
Güney'in taktiğini uyguluyorlar. Yemek yiyelim mi?
Yok, ben bir duş alıp çıkacağım.
Program mı?
Hayır, e, şirkete uğrarım belki. Okumam gereken raporlar var. Yanıma almamış.
Peki kolay gelsin.
Görüşürüz. Sana da afiyet olsun.
Sağ ol.
Kolay gelsin.
Aa,
Merhaba.
ben sizi Can Bey'le golf oynuyorsunuz diye biliyordum.
Oynuyordum. Ama benim de kafama takılan bir şeyler vardı. Onları halletmeye geldim. Sen ne yapıyorsun burada tatil günü?
Hafta içi yapamadıklarımı masamı düzenliyorum falan.
Erken çıkacağım ben. Belki o zamana kadar senin de işin biter. Birlikte çıkarız. Bir yerde bir şeyler içer, güneşi batırırız. Ne dersin?
Olabilir.
Harika. O zaman ben tutmayayım, meşgul etmeyeyim seni. Çabuk bitir işini. Odamdayım ben.
Ebru Hanım da burada.
Öyle mi?
O da kulüpten kaçmış.
Ailece işkoliyiz desene. Bir dakika. Ver onu bana.
Ama Barış Bey.
Ver. Tamam.
Evet. Şöyle bırakın.
Baş üstüne.
Ah, Barış. Ne işin var senin burada?
Birden içime doğdu. Dedim annem niye erken kaçtı acaba? Şirkette gizli gizli bir işler mi çeviriyor? Gideyim bakayım. Neler oluyor? Öğreneyim dedim. Neler oluyor?
Burak'a yapılan ödemeleri kontrol ediyordum.
Neden şimdi?
Son günlerde adını fazla duymaya başladım. Huzursuz oldum çok. Kendimizi garantiye almak için ödemeleri yükselttim biraz.
Evet. Güney'in bu konudaki merakı beni de rahatsız etti. Burak'ı da uyandırmamak lazım ama. Bugüne kadar sustu ama her an tavrı değişebilir. Eğer konuşursa başlıkları şimdiden görebiliyorum. Banu Sinaner onu terk eden hizmetçisini yakmaya çalıştı.
Yapma.
Kızının hizmetçiyle olan ilişkisini zorla bitiren Ebru Sinaner olayı örtbas etmek için Amerika'ya kaçtı.
Yeter Barış. Şakası bile kötü.
Allah korusun. Oğlan tekrar ortaya çıkarsa Banu'yu toparlayamayız artık anne. Artık bir yere kapatmak zorunda kalırız. Gerçi sen yine Amerika'ya kaçarsın, oğlan bana olur.
Dua edelim hiçbiri yaşanmasın.
Dua etmekten fazlasını yapıyoruz bence. Yıllardır oğlana yağdırdınız. Onun gibi bir herif bu imkanlardan vazgeçer mi? Bunca senedir yurt dışında ekmek elden su gölden yaşıyor. Niye konuşup para musluklarını kapatmak istesin ki?
Güney'in merakı bence şimdi Burak'tan daha tehlikeli.
Asıl onun eline koz vermememiz lazım bizim. Öğreneceklerini bize karşı kullanırsa işte o zaman tamamen kaybederiz.
Sen niye şirkete geldin?
Bir şey alıp çıkacağım. Çok kalmayacağım. İşimin büyük kısmını sen hallettin zaten. Burak merhaba. Zamanı geldi. Evet. Yola çıkabilirsin. Detayları sana mail atarım. Tamam, görüşürüz. Teşekkürler. Ne oldu? İşin bitti mi yoksa?
Yok. Yani ben düşündüm de size olur dedim ama kusura bakmayın, davetinizi kabul edemeyeceğim.
Aa, olmadı şimdi. Neden?
Ne bileyim, doğru olmazmış gibi geliyor.
Anlamadım. Neresi yanlış bunun?
Hmm. Yani özel durumunuzdan dolayı bütün gözler sizin üstünüzde. Bugün de hafta sonu etraf gazeteci dolu. Can Bey'le bile fotoğrafınızı bastılar bekarlık günlerine geri döndü diye. Şimdi tuhaf olur.
Benim kimseden çekindiğim yok. Senin var mı?
Yok yok da e, uygun olmaz.
Orasına ben karar veririm. İtiraz istemiyorum. Hadi git bir an önce bitir işini de çıkalım. Hadi tekneye gideriz. Hava şahane. Teknede kimse görmez. Adanın arkasında yemek yer döneriz. Tamam mı?
Peki.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.